Evet muhterem müminler, şimdi hutbemizi bitirmeden önce son günlerde çok konuşulan bir konu var. Ee, short meselesi, siz de duymuşsunuzdur. Şimdi tabii konu çok popüler oluncaya kadar bana de soranlar oluyor. Avluda işte hocam siz ne diyorsunuz bu konuda diye bana de soruyorlar. Şimdi bu short meselesine kısaca değinmek gerekirse ki zaten İngilizce short kısa demek. Yani çok net bir şekilde ifade edelim arkadaşlar, short giymeyeceksiniz. Zinhar bakın haram, short, giy short giymeyeceksiniz. Short'tan uzak duracaksınız. Mesela YouTube'da video izliyorsunuz değil mi? Short videolar izlemeyin. Günah, bakın Allah korusun cayır cayır yanarsınız. Bak uzun videolar varken short video izlenir mi ya? Mesela film izle, uzun filmler izleyin. Short film yani kısa film izlemeyeceksiniz muhterem müminler, anlaşıldı mı? Konuya gelecek olursak muhterem müminler ne dedik? Short kesinlikle giymeyeceksiniz. Short giymeyeceksiniz. Hadi bayanlar neyse bak şimdi Allah var, bayanlara yakışıyor. Estetik duruyor onlarda bir güzel bak, insanın baktıkça bakası ki. Emme erkekler o ne öyle ya? Ya Allah'ınızı seversiniz orangutan bacağı gibi tövbeler olsun ya, dürülmüş kıl çadır gibi ne, ne iğrenç bir görüntü oluyor erkekler giyince o şortu. Tö ama aman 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 giymeyin. Giymeyin, giyene de bakmayın. Bak bakmayacaksınız, burası önemli. Aman ha erkek canım ne olacak, bir hem cinsimiz değil. Hayır, bakmayacaksınız, hemen başınızı çevireceksiniz hemen yani.
İyi de hoca futbol maçlarını ne edeceğiz peki? Topçuların hepsi şortla maça çıkıyor. İzlemeyeceğiz mi şimdi? E şimdi sorsam şu camideki cemaatin yüzde doksanı kesin maç izliyordur akşamları. Onu ne edeceğiz peki?
Yine yerinde duramadın değil mi hacı? He? Yine dizginleyemedin değil mi o eşkıya ruhunu, terörist ruhunu?
Doğru diyor adam ya.
Şimdi tabii muhterem müminler, top meselesi başka. Hacı o konu başka bir konu. O konu Futbol Federasyonu'nun şeysi. Yoksa reisin elinde olsa yarından tez yok futbolcular maçlara şalvarla çıkardı. Ama işte reisin elinde değil, yapacak bir şey yok yani.
İyi de bir tek futbol değil ki hoca. Basketbolu, voleybolu, handbolu hepsinde kısa şort giyiliyor. E ne olacak şimdi? Maçlar seyircisiz mi oynanacak?
E, tamam işte hacı, bu federasyonlar da tıpkı futbol gibi reisin kontrolünde değil. Zaten bu sporlar cavır menşeli sporlar hacı. Yerli ve milli spor değil ki bunlar muhterem müminler, değil mi?
E peki güreş? Yerli ve milli atasporumuz güreşte de şort giyiliyor. O ne olacak?
Ee, hık mık e, kem küm e,
Doğru diyor adam ya.
Peki halter? Kısa şortu geçtim hoca. Zebze meyve hali gibi her şey meydanda. O ne olacak? Ne yani şimdi biz atasporumuz olan güreştir, halterdir falan izlemeyeceğiz mi yani?
ee, şimdi E, şu, e, e.
Ya hoca bırak şimdi kemküm etmeyi. Sen ve senin gibi siyasal İslamcılar yüzünden herkes dinden imandan soğudu be. Hırsıza, yolsuza, katile, tecavüzcüye sırf kendinizden diye ses etmiyorsunuz. Emme milletin kılık kıyafeti üzerinden ahlak bekçiliği yapıyorsunuz. Düşün gari şu milletin yakasından ya. Dinden de dindardan da çekin ellerinizi hoca, yeter ya.
Evet. Haftaya ben sana cevabımı vereceğim hacı. Haftaya cevabımı vereceğim. Şu an çünkü kilitlendim kaldım. Hazırlıksız yakalandım. Çalışmadığım yerden geldi sorular. Ama haftaya ağzının payını vereceğim ben sana. Hiç merak etme. Hiç merak etme. Ele innahsenel kelem ve eble. Pis provokatör, pis. Şortlu C H P'li kılıklı vatan haini sahte hacı seni pis.